Suudi Arabistan'da son günlerde şiddetli yağışlar etkili oluyor. Şiddetli yağışların ardından Mekke'deki dağlar ve ovalar yeşillendi. Suudi Arabistan Sivil Savunma Birimi sağanak nedeniyle iki kişinin hayatını kaybettiğini de duyurmuştu. Tüm bu olaylar İslam dünyasında yankı oluşturmuş ve herkesin aklına sosyal medyayı hareketlendiren Hazreti Ebu Hureyre'nin aktardığı hadis-i şerif gelmişti. Arap Yarımadası yeşillenmedikçe kıyamet kopmaz. Fakat tüm bunların açıklamasına dayanarak kıyamet yaklaştı, döngünün sonuna geldik tarzında açıklamalar yapmak İslam dini anlayışı ve inancına göre tehlikelidir. Zira bu inanca göre şirke kadar götürmektedir. Dünyamız son 10 yılda özellikle 2020'den sonra garip bir hale büründü. Doğru, tüm bu olumsuzluklardan sonra insanlar doğal olarak evrenin sonunun geldiğini düşünebiliyor. Özellikle Mekke'de yağan yağmur ve Suudi Arabistan'ın yeşillenmesi konusundan sonra İslam dünyası kıyametin yaklaştığını oldukça kabullenir bir hal aldı. Peki bu konu hakkında sizlerin düşüncesi nedir?